Sayın seyirciler, topraklarına sahip çıkmak için yaptıkları eylem sonrası gözaltına alınan Antalyalı yirmi dört köylü serbest bırakıldı. Çıkışta kahramanlar gibi karşılanan köylüler, bize tarih yazdırmayın, bırakın yerimizde yurdumuzda oturalım dedi.
Antalya'nın Aksu ilçesinde iki B yasasını protesto eden beş yüz köylüden gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen dördü kadın yirmi dört kişi serbest bırakıldı. Antalya-Alanya karayolunu trafiğe kapatmak isterken çıkan arbedede gözaltına alınan yirmi dört köylü, görevli polis memuruna mukavemet, devlet malına zarar verme ve toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamalarıyla adliyeye sevk edilmişti. Bir geceyi karakolda geçiren köylüler daha sonra Antalya Adliyesi'ne sevk edildi. Savcılıksa köylüleri serbest bıraktı. Seslerini duyurmak için eylemden eyleme koşan köylüler adliye çıkışında kahraman gibi karşılandı. Köylüleri, arkadaşları, İşçi Partisi ve C H P yalnız bırakmadı. iki B mağduru köylülerin gönüllü avukatı Murat Bulat çıkışta köylülerin haklılığını vurguladı.
E, demokratik haklarını kullandılar. Antalya Adalet Sarayı'ndaki adalet yazısı e, bazen hepimize gerekli olur. O nedenle bugün daha önceki açıklamada söylediğim gibi yargıçlar yalnızca Berlin'de değil, adalet yalnızca başka adliyelerde değil, bizim adliyemizde de olabilir.
Köylüleri eylemlerin ilk gününden beri yalnız bırakmayan Aksu Belediye Başkanı İsa Yıldırım, topraklarımızı korumaya devam edeceğiz çünkü başka vatanımız yok dedi.
Topraklarımızı korumaya devam edeceğiz. Çünkü yaşama alanımız başka hiçbir yer yok. Başka vatanımız yok. Başka rızkımızı kazanacak toprağımız, gelirimiz yok. Topraklarımızda yaşamaya devam edeceğiz.
Cesaretiyle herkese örnek olan ve kelepçelenerek gözaltına alınan Şerife Yıldırım, topraklarımızı savunduk, karşılığında gözaltına alındık ifadesini kullandı.
Topraklarımızı savunduk. İşte bu geldi başımıza. Milletin efendisine kelepçe takılmazdı ama oldu. Olmuş artık.